Bu dersleri topladım. Bir şey okuyalım ama var dediğimiz. Bu Risale-i Nur değildir. Bu Risale-i Nur külliyatındandır. Risale-i Nur insan değildir. O şahs-ı manevidir. Bu kitap ona nakışlı bir libas giydirmektir. Ben gömlek değilim. Ben ceset de değilim. Ben hayat da değilim. Ben ruh da değilim. Ben olan ben mahluk değil. Bak ne kadar libas giydirilmiş. Ben olan bene ruh giydirilmiş. Benim ruhum dedim. Bana hayat giydirilmiş. Benim hayatım dedim. Bana ceset giydirilmiş. Benim cesedim dedim. Benim gömleğim dedim. Ben gömlek miyim? İşte 21. sayfada söylüyor Kastamonu'da. Yazılarınız diyor Risale-i Nur'a nakışlı bir libas giydirdiniz diyor. Adam dedi ki Belçika'da ben bu dersi dinledim ama ben dedi söylediğiniz sayfayı görmedim. Tabi matbaaya farklılığı ya. 21'i açtım dedi göremedim. Lütfen rica ediyorum böyle bir şey külliyatta var mı diyor. Ben senelerden beri okuyorum dedi. Dedim ki tamam okuyayım dinle dedim. Siz de dinleyin. Bazıları öyle diyor. Bu Risale. Risale-i Nur'un tam kametine, Risale-i Nur'un külliyatına değil, Risale-i Nur'un tam kametine yakışacak nakışlarla murassa elbise giydirmişsiniz. 21 sayfa. Daha Risale-i Nur bilmiyoruz. Risale-i Nur bilmiyoruz. Resale-i Nur bilmiyoruz. Risaletin Nur'u da bilmiyoruz. Neyse. Bunlar libastır, elbisedir. Bak bakalım şimdi ne olacak? Risale-i Nur'un samimi, samimi yani sadakatlı dedi bitti. Yapamıyorsam da Allah affetsin beni. Yapamıyorum ama doğru bu. Kabul etmek. Sadakat bu bir. İki, halis. Ya başka bir niyetle gelmiyorsun. Bana menfaatlir, işte çevrem olur, şey olur, buradan bir şeyler kazanır. Şey yapar. O değil. Halis, Allah için. Şakirtlerinin heyeti mecmuasının yani şu andaki halimiz. Kuvvet-i ihlasından yani samimiyetimizden ve halisiyetimizden ortaya çıkan ihlas kuvveti. En büyük kuvvet ihlas değil mi? İhlas mahluk. Mahluk bir enerjidir. İman mahluk olacak da ihlas mahluk olmaz mı? Mahluk vücudu haricisi var. İmanın hakikati mahluktur. İmanın mahiyeti mahluk değildir. 71 işe atacağız. Ve başka bak. Samimi ve halisten ihlas kuvveti çıkıyormuş. İhlas kuvvetinin zemini bu. Samimi ve halis. Tesanüdünüzden süzülen, tezahür eden bir şahs-ı manevi. Tesanüt. Tesanüt neydi? Birbirine yan durmak. Bir mecliste oturmak. Hayır. Tesanüt bir hakikat etrafında senetleşmek.
Protokol diyorlar şimdi. Ortak olacağız. Ortaklık yapacağız. Neyin etrafında? Bizi idareci kim edecek? Protokol olması lazım. Tesanüt, senet, senet. Kök yapısı da o. Senetleşme. Efendim abi?
Biatlaşma.
Biatlaşmak. Neyle be peki biatlaşmak? Gel bana hani <laughs> Laz'ın vaaz ettiği gibi rastladım da. Öşür vereceksiniz diyor. Tamam, öşür. Yani şimdi ihlas yok kardeşim, tesanüt yok kardeşim. Gel bende burada tesanüt. Sende niye tesanüt? En büyük uhuvvetsizlik Uhuvvet Risalesi'nde yapılıyor. En büyük ihlassızlık İhlas Risalesi'nde yapılıyor. Şöyle. Var ya bu insanlar burayı okumuyorlar ya. Şuraya bak ya. Şu insan bu nurculara şaşırıyorum derken en büyük itham orada yapıyoruz. Adeta şey gibi. Nerede ittifak edeceğiz? Burada. Öyle mi? Rediyallahu anh. Hayır. Senetleşeceğiz burada. Buraya gelmek zorunda değilsiniz diyor. Aman aman. Her hafta derste derim. Buraya gelmek zorunda değilsiniz. Eksikliğiniz nerede varsa, hangi cemaatte varsa git orada tamamla. Çünkü dünyaya bir daha gelmeyeceksin. Hatir için din seçme. Eksikliğin mi var kardeşim? Kur'an okumayı bilmiyorsun. Yok mu buralarda? Nerede var? Git onu öğren. Nerede bir dersen istifade ediyorsun? Orada ol kardeşim. Hatir için nikah olmaz, talak olmaz, yemin olmaz, ibadet olmaz, haram işlenmez, din seçilmez. Senin hatır için. Ben istifade ettiğim bir yer var. Ortaki mahallede. Yok gidemezsin. Niye? Olmaz kardeşim. Bizim geleneğimiz bu. Ulan senin geleneğin fertleri nazara almıyorsa senin geleneğin senin olsun. Ben Risale-i Nur'dan aldığım talim ve dersim şudur ki, taassup İslam'dadır, küfre karşıdır. Eğer meşrebini öne çıkarıyorsan mesleğini hizmetçi yapmış oluyorsun. Meslek nurculuktur, cemaatin meşrebindir. Meşrebin esas alır, mesleğin düsturlarını kale almazsan meşrep esastır, meslek hizmetçilik yapmış etmiş olursun. Onun için nereden eksikliğin var? Buraya gelmek zorunda değilsin kardeşim. Ha ihtiyacın varsa gelirsin. Ama mutlaka sosyal bir varlığın var. Sokakta kalma. Mutlaka istifade et. Bunu bugün hızlı trendeki şahsa söyledim. Allah Allah. Ya sizden böyle duymam dedi ya. Niye? Ne oldu? Ben çok mutlu oldum dedi ya. Ben rahatladım. Adamı böyle diyerek daha bağlıyorsun be saf adam. Herkesin fıtratında şu var. Buradan başka bir yere gitme. Geleneğimiz bu deyince daha çok itiyor seni. İtmiyor mu daha? Ulan biraz uyanık olsana lan. Ben bunu illa ben mi söyleyeceğim sana? Bağlamak istiyorsan bağlama yeri o değil. Bak. Sen iradenle günlerce evde kalırsın. Ama nüfus sayımı veya siyasi şeylerden dolayı yani evden çıkmayacaksın deseler akşama sana hapishane olur. Bir tanesi sana desin ki bir saat kalkmayacaksın. İşkence olur. Ama kendi iradenle 10 saat kalkmazsın buradan.
Birisi dayattı mı insan böyledir ya. Allah bir şey yapıyor ya. Değil mi? Böyledir yani. İnsan fıtratına kayıt getirme, hürriyet-i şeriyesini engelleme. Onun bedelini ödeyemezsin. O eksiklikle kabire girecek. İşte tesanütten söyledim. Tesanütten süzülen ve tezahür eden bir şahs-ı manevi iki kaynaktan kaynaklanıyor. Bir, samimi ve halisten kuvvet-i ihlas. İki, aynı bir hakikat etrafında senetleşmek, tesanütten çıkan bir şahs-ı manevi. Tesanüt diyor ustad, Hutbe-i Şamiye'de cehaletle olmaz. Gel birleşelim. Nerede birleşelim kardeşim? Ha? Onlardan süzülen, iki şeyden süzülen ve tezahür eden samimi ve halisiyetten süzülüyor. Tesanütten tezahür eden bir şahs-ı manevi var. Şöyle diyeyim. Tencereyi getir hayal. Tamam. Samimiyetini kat. Kattın mı? Halisiyetini de kat. Cemaate başka maksat için değil. Ya kendimi koruyacağım ya. İmanımı takviye edeceğim. Eksikliğimi gidereceğim. Kur'an'ı bilmiyorsan Kur'an'ı öğreneceğim ben buradan. Namazı dosdoğru kılacağım. İman noktasında bana destekleyecekler. Yalnızlığımı kaldıracaklar. Ümit verecekler yani, tamam böyle. Tencereye bak, samimiyetini koy. Koydun. Halisiyetini de koy. Koydun mu? Bir merkez etrafında toplanmak gibi lemalar 161'de tesanüt, senetleşmek. Tesanüdü de koy. Üç tane şey koyduk. Samimiyet, halis, tesanüt. Ne olur çırp böyle, omlet gibi yap. Çırp çırp çırp. Pişir onu. Onun adı şahs-ı manevidir. Şimdi ye. O zaman süzülüyor diyor, süzülüyor, tezahür ediyor. Böyle gaybul gayb değil. Ya sarahatı mecaz hamletme. Cehalet çukuruna düşersin diyor. Muhakematta.
Barla'da Üstad diyor ki sizin ihlasınız, samimiyetiniz ve bu gibi ulvi duygularınız ile Risale-i Nur hayata geldi. Ben diyor Darül Hikmet-i İslamiye'de çok büyük alimlerle bunun %1'i, onda biri bir derecede söylüyor. Bunu başaramadım. Anladım ki burada sizin ihlasınız. Kiminle başardı bunu? Köylü Ahmet Ağa, işte Tenekeci Mehmet Ağa. Ondan sonra okuma yazmayı bilmeyip oradaki gördüğünü buraya A, orada A var, buraya A yazarak Risale-i Nur yazan adamlarla böyle bir hizmeti başardı.
Okuma yazma da bilmiyor ha.
O hizmet öyle rahatsız etti ki karşısındakileri ordular üzerine salındı. Ve dünyada o kadar inkişaf etti ki bak şu anda milyonlar insan bu hakikatle bağlı.
Ya kim biliyor musun? Ümmi bir zat bir şehri uyandırdı diyor. Kimdi o?
Bekir Ağa.
İntibaha geldi diyor.
Isparta'nın intibahına
Evet.
Bekir Ağa.
vesile oldu diyor.
Isparta. Nasıl yapmış biliyor musun?
Gitmiş müftü demiş ya müftü bey veya hocam veya memur. Ya Allah aşkına bilmiyorum, okumayı bilmiyorum, hakikaten bilmiyorum. Ya bir sayfa bana oku. Ya baktılar bu adam samimi, ona okuyalım canım, okumam yazmamız var yani. Adama okuyalım ya, bir sayfa ne var yani. Ya ben bilmiyorum, bir bana sayfa okusana. Eskide mektuplar böyle yazdırılıp okunuyordu. Adet yani. Peki okuyma okuyma, merak etti adam. Bak Allah Allah. Ne? Bir sayfaydı. Adam geçmiş. Aynı böyle yazıyor. Gayrimenteşirde de var. Barladoka'da var. Adam hemen kalkıp öpmüş. Şey bile yapmış onu. Tefsir var ya tefsir. Tefsir yazan.
Emrullah mı?
Hayır hayır.
Evet. Konyalı Mehmet Vehbi Efendi.
Evet ona da gitmiş. Ona özel gitmiş.
Yayan gitmiş hem de.
Yaya gitmiş. Ona gitmiş. İhlası vermiş. Ya bana bir sayfa okur musun demiş. Bakmış bu kadar yalvarmış. Onun için geldin. Ya çok alim. İzah edersin demiş ya ben cahilim. Hem okumayı bilmiyorum hem o kelimeyi bilmiyorum. Bana izah edersin. Dedi ki ben bunu daha önce okusaydım ben tefsiri yazmazdım. Bir ümmi şehrin uyanmasına vesile olmuş. İhlas. Kalpten çıkan dalga, samimiyet, halisiyet.
Risale-i Nur tefsir değildir diye bir beyanat vermiş abi. O da onu duyunca ben demiş ona Risale-i Nur'un tefsir olduğunu göstereceğim. Üstadım izin verirsen gideyim. 300 kilometre mi ne o kadar bir yolu yayan gitmiş yani.
Tefsir değildir demiş de. Ve hem düzeltmiş, hem hatasını düzeltmiş, hem hadime eylemiş. Ya kardeşim samimi ol. İşin başında Allah'tır. Bu hizmetin sahibi Allah'tır. Öyle daha şeyle yapmana gerek yok. Sen İslamiyet'i ve nurculuğu kurtarmaya çalışma. Onunla kurtulmaya çalış. Onun kurtulmaya ihtiyacı yok. Nurculuğu kurtarmaya çalışma. İslamiyet'i kurtarmaya çalışma. İslamiyet Allah'ın dinidir. Sen onunla kurtulmaya, ben onunla kurtulmaya çalışmam lazım. İslamiyet'i kurtarmaya değil, İslamiyet'le kurtulmamız lazım. Bak şuraya bak. Nereden tezahür ediyormuş? Şahs-ı manevi. Peki şu anda hoşuna gitti mi gitmedi? İşte onayladı o şahs-ı manevi. Şahs-ı manevi onaylamasa derste geldin gittin şöyle yaparsın. Şahs-ı manevi itmişse. Bak onu da söyleyeyim maalesef. 45 dakika derste. Ders bitti, getirdiler değil mi? İşte daha yeni seni çıkıyorsun. Yeni getiren mutlaka ona sorarsın. Nasıl buldun dersi? Nasıl? Ya bırak dersi ya. O halı nereden geldi ya? Ulan ne alıyorsun? Oturduğumuz halı nereden? Hani kimseden bir şey almıyordun falan. O ampulün faturası. Ulan sen koca derste bununla mı meşgul oldun? Hep onunla meşgul oldun. Bu adamın kafasına ben bu halimle sokamadımsa vallahi çiviyle soksam kafasına girmez. Bak nasıl devre dışı. Ne yaparsa yapsın. Öp de başına koy. Böyle bir şeye bağlanmaktan, bir şeye sahiplilik, ben bir şeye aitim diyebiliyor musun? Ne mutlu sana.
Buraya için demiyorum. Ben tarikatçıyım diyor. Diyebilir. Aferin lan, ne mutlu sana. Ehl-i Sünnet vel Cemaat dairesinde ol da neresinde olursan ol. Ehl-i Sünnet vel Cemaat dairesinde ol da neresinde olursan ol. Namazını kılıyorsun. Haram haram diyorsun. Tamam kardeşim. Velet amin. Şart mı buraya gelecek? Risale-i Nur dava değildir. Dava içinde Kur'an'dır. Dava İslam'dır. Bak bunu söylüyorum ha. Yani vallahi nasılsınız diye demiyorum. Hani dedim ya. <laughs> Doğru söylüyorum.